Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft dünyamıza devam edeceğiz. En son yenilikler yapmıştık. Ben en son orada moblar sandığımdan çok şey çıkmıştı. Orada yaylardan ve oklardan iki tane double chest yaptım. Onları nasıl double chest yaptım diyorsunuz. Odunlarım orada çok. Sonra da onları da birleştirdim. Sonra sandık yaptım, iki tane double chest, yani 4 eşittir 4 tane sandık. Bunları da yapıp eşittir. Bir tanesi yaylar, bir tanesi ise oklar. Oklarımız çok var. Neyse dünyamıza geçelim. Hadi başlayalım. Şu an bile atlarımız var artık. Bir kere ben bu nasıl düşüyorum ya? Da bakayım nasıl düşüyorum. Nasıl düşüyorum bir bakayım. Düşmüyorum ama düşüyormuşum. Bir ki ya şöyle mi? Yok, düşmüyormuşum. Her neyse bir tane yay yaptık. Lan. Lan yay yok. Ha yay, o yay nerede? Lan. Bunlar yay. Burada. Bu yayı yaptık. Bu yay aldık ve yaptık bunu. Aldırış etmeyin çünkü bir tane alt çiftleştiriyordum da bu oldu. Neyse kedi sayımız arttı. 3 tane. 3 tane de bu. 2 tane kedimiz oldu. 2 tane daha kedi. Geldi, ben de onları kurtardım. Barınak yapacağız. Bir de moblardan düşen demirimiz var. Gerçekten moblardan düştü. Bir de bunları ne için kullanacağımı diyorsanız, yani bunu krallık yapacağım. O krallıkta kullanacağız. Ya da bunlar süs olsun diye burada bırakacağız. Bize arkadaş lazım çünkü. Zar zor 10. gündeyiz. Zar zor aldırmayın. Zaten çok zor diyorsun. Şaka yaptım, şaka şaka. Her neyse burada da çok yayımız var. Keskinlikler basılı var. Bile full aşağıda, aşağısı da full dolu. Şu an bekleyeceğim bir şeyleri. Orada full şeyimiz var. <laughs> Her neyse. Size bir sponsor söyleyeceğim. Sponsorluk olmaz bu yerde ya. Ben sponsorluk iptal ediyorum. Her neyse. Ya buna sonsuzluk var. Yani bu kadar yayın için diyorsanız Sebebi belli. Bir de bu kadar sandıklarımız arttı. Bir tane bir ev yapacağım. Buğdaylarla. Bir kere benim her şey, tüm farmları birleşimi var. Ve buğdayları da otomatikman alıyor. Demek oluyor ki full buraya kasacağız. Kasalım. Bakalım ne kadar şeyimiz oluyor. Gerekmeyeceğiz bunları. Yani tohumları yakacağız. Oha, direkt çiçek çok şey çıkıyor lan. Bu farm bundan dolayı bu kadar büyüktür. Ne kadar büyük o kadar iyi. Ha, küçük de iyi. Bazı şeylerde küçük de iyidir. Ay bile şurada full buğday yapacağız. Çünkü full buğday ihtiyacımız var bu sefer. Çünkü şu ineklerden dolayı. Hadi gidelim sandık boşaltmaya. Tamam, sandık temiz. Bu da temiz. Ona gerek yok. Onu da halledeceğiz. Sonra onları şöyle yukarı götüreyim. Sonra o yayları birleştire birleştire şeyimizi yapayım.
Tamam, Allah'ın kılıcıyla kasılalım. Şu an 11. gündeyiz. Ve şu an 6 dakikadır beni izliyorsunuz. Her neyse. Ben yeterli olarak bu işi prosuyumdur. XP'ler artıyor. Ha bakın direkt çeçik. Bunlar da oha demir de çıkıyor lan direkt. Şurada bakın. Hiçbir şey yok değil mi? Var aslında çubuklar var. Benim için burayı daha da güçlendirmek. İtmeyi 3 yapmak. Sonra da en güçlü yayı sahip olmaya çalışacağım yani. Şöyle itme. Yani çok güçlü olmasını istiyorum bu yayın. Ay ay alacağız. Oku yani. Böyle atları elde ettik. Bir tanesi altın, bir tanesi elmas zırhlı. Ve bilebiliyoruz onları tabii ki de. Bilemeyen at mı olurmuş? Olur abi, onlar da mangal olur. Diyenler de vardır. Bakalım şunların pantolonu düşsün. Oho, pantolonu değil mi düşmedi de çizmesi düştü. Wow. Yani sen şu yaylar, okları alak. Kaçırıyorum her zaman.
Ne yapalım arkadaşlar, yani hayat zor. İstanbul'da düşünün siz. Aslında siz köyde düşünün. Sizin köyünüz vardır inşallah. Köye gidiyorsunuz her zaman. Bir köye gider, sonra çalışır, gelir, para kazanır. Çok az para vardır elinde. Bir de Minecraft'ta videolar çekiyor. Acı çekiyor. Çok zor günler çekiyor. Siz köyümü düşünün, orada iş bile yok. Yani her şey çok zor. Aa, burası güzel yani, sakin bir dünya. Tamam, bunu alalım, bunu alalım. Bam. Güç 2. Ya. Güç 2. Güç 4 varmış lan. Ama 36. seviyede. Güç 2, güç 2, kırmızı, kırmızı. Aa, ne yapacağız? Vallahi hiç bunu düşünmüyoruz. Full sadece kasılıyoruz, masılıyoruz. Bir hayat sıkıcı geliyor bana. Bu herkese oluyor. Evet, değil mi ki? Zaten hayat bana her zaman sıkıcıdır. Her zaman. Böyle her zaman sıkıcı bana hayat. Hayat her şeyden sıkıcı da gelir. Hayat bazen bir mutlu geçer. Ama bunu öyle değil. Tüm her şey bir ana bağlıdır. Bir şey olup biter, olup gider. Bir kere bu sözü unutmayın. Bir şey olur ama gider. Her şey. Her şey gider. Bunu yaşadınız. Biliyoruz.
Duşlamak istiyor musunuz? Hayır. Ama bundan dolayı yani şey saçın, benim videolarımı izleyin. Bir de ben şu simülatörü şu kadar yapayım. Ana burada yay vardı lan. Unuttuk. Yayımız var artık. Ben bunu hiç düşünmedim. Full moblardan kazıyoruz. Game Survival. Ben de kalırım oğlum ya. Hakikaten hiç aklım almıyor. Bir beyin vardır. O beyni de sınırı. Ne yapıyorsunuz lan? Cebelleşiyor musunuz? Evde ben cebelleşiyor. Arkadaşlar gebertmeye kalıyoruz. Her neyse. Her neyse. Arkadaşlar şu an bugünlük bu kadar yeter. Hadi bay bay.